Yürekten katılmak için fedakarlık yaparak geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz çok özel insanlarsınız. Neden özelsiniz? Çünkü duyuyorsunuz ki hayvanlara nasıl zarar veren insanlar var. Tavuk yedi diye köpeği vuranlar var. Köpek yemese kendisi yiyecek o tavuğu. Tavuğu sevdiğinden, koruduğundan değil ama bir hayvanın açlığını anlamayarak onu ölümle cezalandıran insanların olduğunu bilerek sizler gerçekten bir hayvan yaşasın diye gece sabaha kadar başında ağlayarak bekleyen özel insanlarsınız. Sizler diğer insanlardan çok ama çok farklısınız. Çünkü siz ağzı olup dili olmayan, derdini sadece gözleriyle anlatmaya çalışanların gözünü okuyabilen insanlarsınız. Siz canı acıyan, ağrısı olduğu halde bunu ifade edemeyen hayvanın gözünden ağrısını anlayıp gerekiyorsa onunla birlikte ağlayan insanlarsınız. Sizler çok özelsiniz. Sizler bu dünyayı yaşanılır kılıyorsunuz. Sizler sayesinde birçok hayvan yaşamın tadını alıyor. Ve Sayın Hakan Tütüncü, ne söylesem az, hiçbir kelimeye sığmaz yaptıkların hayvanlar için. Yüreğim öyle bir yangında ki, en son yaşanan bir olay var biliyorsunuz, bu konuya değinmeden geçemeyeceğim. 4 yaşındaki bir kız çocuğuna ve 11 yıl olmamış tüp bebek sonucunda iki pitbull sahipli köpek saldırısında şu an yoğun bakımda yaşamak için direnen bir çocuk var. Onun ceremesini, onun acısını yüreğimizde yaşıyoruz, hepimiz hissediyoruz. Biz hiçbir canlıya, ne insana ne hayvana bir şey olsun istemiyoruz. Ancak bu olaydan dolayı bütün sokak hayvanları töhmet altında kaldı. Ama az önce de görüştüm. Kepez'de asla böyle hayvan toplama falan olmayacak. İçiniz rahat olsun. Olması gereken bu. Sizler bir hayvanı yaşatmak için canınızı dişinize takarken sokak hayvanlarının toplanması kadar korkunç bir şey olamazdı zaten. Ve öyle bir başkanımız var ki buna müsaade edemez. Sizler belediyenin yapması gereken işleri yapan, onların yerine sokak beslemeleri yapan, yaralıları